Kumluca Belediyesi'ndeki tar- tarım, turizm, ticaret faaliyetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Yani tarım Finike'de ne bahsettiysek Kumluca için de aynı şeyler geçerli. E, tabii burada en zor soruyu sordunuz şimdi bana. Kumluca Belediyesi ile ilgili en hareketli yerle ilgili soruyu e, sordunuz. Şimdi buraya gelirken e, siz bölgemizi çok tanımıyorsunuz.
Kumluca'yı biraz biliyorum. Turistik yönden Adrasan, Olimpos.
Tabii Kumluca'nın üzerine çıktığınız zaman, Kumluca'nın üzerine çıktığınız zaman e, şey bölgesine geçiyoruz. Ulupınar'da bir lokantanın önünde durdum. Şöyle aşağıya doğru bir baktım ben şeye kadar. Çok üzüldüm. Kumluca'nın yirmi bir ayda geldiği pozisyona, Hüsamettin Çetinkaya'dan sonra geldiği pozisyona çok üzüldüm. Çünkü Kumluca dokuz yüz ilçe arasında okullaşmada ilk on içerisine girmiş bir ilçeydi. Size soruyorum İsa Bey. Türkiye'nin en şanslı belediyesini devralan belediye başkanı kim? İlçeler arasında. Size göre.
E, şanslılardan bir tanesi Mustafa Başkan, evet, Köleoğlu.
Evet. Şimdi bir ilçe teslim alıyorsunuz. Altyapı sorunu çözülmüş. Çeşmelerden pırıl pırıl su akıyor. Avrupa'dan ödül almış. Avrupa'dan ödül almış. Belediyenin borcu yok, sorun yok. Altyapı, üst yapı her şey hallolmuş. Problemi yok. Sen böyle bir belediyeyi devralıyorsun ve akıl almaz şeylerle, sorunlarla karşılaşıyorsun. Artık şimdi bir, geçen hafta bir arkadaşla bir program yapıyor. Çok mutluyum diyor. Çok, bu kadar mutluyum ki anlatamam. Niye mutlusun? Araştırma üzerine araştırma geçiriyorum. Soruşturma üzerine soruşturma geçiyorum. Sürekli beni şikayet ediyorlar. Ya sen niye şikayet ediyorlar? Seni niye şikayet ediyorlar? Yani çok büyük hizmetler ettiğinde kıskanıyorlar mı seni? Ondan mı şikayet ediyorlar? Ne var Kumluca'da yapılan? Bakın şimdi şurada elimde, tabii bunlar zamanı gelince hanımızda hep tüm belediye başkanlarımızın vaatleri var. Burada kırk bir tane projenin e, vaadinde bulunmuş. Ve kırk bir projenin içerisinde şu anda şu olan proje sadece on dokuz nolu aşevi projesi.
Diğer projeler?
Gerçekleşti. Biz de gazeteci olarak gittik. Bunun haberini yaptık. Dedi ki Batı Antalya'nın alkışlıyoruz. Tamam. kırk birde bir yapılan proje. Ama şimdi gençlik gelecektir diye iş başına gelen bir belediye başkanı gençlerin umudunu söndürdü. Ne yaptı? Kumbek diye bir eğitim kurumu var. Bu kurum binası belediyeye ait olup Halk Eğitim Merkezi ile işbirliği sonucunda üç yüz dört yüz tane fakir fukara çocuğuna eğitim veren bir kuruluş. Yer. Ve buradan yani belediyenin hiçbir gideri yok. Öğretmenlerin maaşını devlet ödüyor. Ee, seninle ilgili bir sorun yok. Gariban çocuklar gidiyor. Oraya gelirken burada okuyan çocuklar, sen AK Partili bir bele, e, bireyin çocuğusun, C H P'li bireyin çocuğusun, filan partinin bireyinin çocuğu, öyle bir şey yok. Yani her kesimden orada görev yapan bir sürü farklı siyasi görüşten insanlar var. Oradaki öğretmenler işinden oldu, öğrenciler gitti orayı kapattı. Yani şimdi bu Gençlik gelecektir. Senin sloganın şeyine uyuyor mu? Gençlere bu eğitimine sen katkı sunacaksın. Hani bir tane okulla ilgili bir girişiminiz var mı? dokuz yüz içerisinde iki ona giriyorsun. yirmi bir ayda bir tane okulla ilgili girişimde bulunmuş musun? Hayır, asla. Ve gitmişsin bunun üzerine e, böyle bir kurumu kapatmışsın. Şimdi o bina bomboş, hayalet bina gibi orada duruyor. Hadi bakalım ne yapacaksın görelim. Oradan olmadı, hızını alamadı. Geçti Halk Eğitim Merkezi binasına geçti. Kapıya tuttu. Orada bir yıllardır süren bir eğitim kurumu içeride. Kursiyerler var, orada verilen kurslar var. Binanın altına geçen baktım ben. Ee, kız öğrenci diye yok. Nerede yurt? Yurt nerede? Nerede öğrenci nerede burada? Ee, nerede bunun yatağı, yeri? Ne yaptın sen buraya? Oraya bir tane yer asmış. Yani bir türlü skandal üzerine skandallar yaşayan e, bir e, şeyimiz var. Bir belediye başkanımız var. Ve şeyle ilgili e, Yıldıray Sapan diye eski C H P milletvekilimiz çıktı ajanslara bir açıklamada yaptı. Açıklamada bulundu. E, bir imar yolsuzluğu gibi falan bir şeyden bahsetti. Biz de gazeteci olarak ajansa düşen bir haberi ajansın imzasıyla birlikte gazetede yayınladık. Yani ben bunu böyle bir belediye başkanıyla ilgili bir rüşvet iddiası yayınlanacak. Biz bu haberi yapmayacağız mı İsa Bey? Ya bu haberi yapmak zorundayız. Yayınladık. Arkadaşımız hemen beni ve
Şimdi şöyle Atilla Bey, yani Yıldır isterseniz tamamlayın.
yok yok o yok şurayı şurada değil. Bu iddia doğrudur yanlıştır.
Tamamlayın.
O benim sorunum değil.
Evet.
Ortada bir iddia var ama. Ya bu iddia yani doğru olduğu anlamında söylemiyorum. Ama ben bir gazeteciyim bak şimdi.
Evet.
Bunu çağırır beni. Der ki hayır bu böyle değil. Bak bu haber böyle değil. Ben buna cevap veriyorum. Biz bu cevabı yapmazsak eyvallah. Geçti adliyenin önüne. Dedi ki sayın dedi Atilla Demirparmak eşini, gazete eşinin üzerine ve yanında çalışan çocuğu ondan sonra gitti Cumhuriyet Savcılığına şikayet etti. Kameraların önüne de geçti. Övünecek. Ya biz senin bir sürü haberini yaptık ya. Bu haberleri yaparken muhteşem koyuyordun. Şimdi bunlar hepsini kaldırmış, beni engellemiş. Gidip beni oraya adliyeye şikayet ediyorsun. Adliyeden kim korkar İsa Bey? Hukukçusunuz.
Şimdi Atilla Bey.
Bir, bir şey soracağım. Adliyeden kim korkar? Buna, buna bir şey verelim.
Evet.
Adliyeden memleketi soyanlar korksun. Memleketi dolandıranlar korksun. Rüşvet alanlar korksun. Bak biz korkacak bir şey yok. Biz tertemiz işimizi yapıyoruz. Öyle değil mi?
Evet. Evet, evet.
Yani korkacak olanlar bunlar bence yani. Korkması gerekenler.
Evet, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda İsa Bey?
Evet.
Şimdi şöyle Atilla Bey'in, Fadime Hanım, Atilla Bey'in tabii özelinde Kumluca e, meselesinde e, yaşanan hususları değerlendirdiğimizde tabii arşiv anlamında Atilla Bey'in çok geniş arşivleri var. O süreçti paylaşıyorlar. Mustafa Başkan, Mustafa Köleoğlu için değerlendirmek için biraz beklememiz gerektiği düşüncesindeyim. Yani biraz genç bir kardeşimiz ve yirmi beş yıllık bir belediye başkanlığı, beş dönem Dört dönem.
Tabii dört dönem.
Hüsamettin Bey dört dönem belediye başkanlığı yaptı ve dört dönemlik bir belediye başkanlığı oturmuş bir kadrosu Hüsamettin Bey'in seçimi kaybetmesiyle birlikte kadronun e, temel kadronun çoğunluğu e, ne yaptı? Emekliye ayrıldılar. Emekliye ayrılınca o süreç içerisinde bir boşluk oluştu. Yani Mustafa Başkan'ın bu konuda çok da acımasız eleştirmeyelim diye düşünüyorum. O da şu, yani emekliye ayrıldı, personelleri yalnız kaldı. Yeni bir kadro oluşturmak için zaman zamana ihtiyaç vardı. Bu zamanı değerlendirdi. Yani bu altı aylık bir yıllık içerisinde bu kadroyu üç aşağı beş yukarı oluşturduğunu gözlemliyorum. Ben ilk belediyeyi kazandığı sıralarda gittiğimizde hakikaten bir karmaşa durumu söz konusuydu.
İsa Bey.
Tamamlayacağım Atilla Bey.
Tamam.
Ee, e, karmaşa söz konusuydu. Artık ağır ağır kadroyu oluşturduğunu gözlemliyorum. Atilla Bey'in bahsettiği, evet, demokraside e, basın özgürlüğü çok kıymetli bir şey. Hele hele demokrat, sosyal demokrat bir belediyenin, sosyal demokrat bir belediye başkanının her türlü eleştiriyi göğüsleyebilmesi lazım. Yani bu noktada e, biz bunu demokrat insanlardan, hele sosyal demokratlardan kamuoyunun, Türk milletinin beklentisi budur. Yani e, özgürlüklerin önünü açacaksınız. Bir yerel basın eğer sizi eleştiriyorsa e, bir belediye başkanı olarak onu kazanç haline getireceksiniz. Sizi besleyen bir süreç haline getireceksiniz. Onu sizin bir uyarı süreci haline getirmelisiniz ki siz daha başarılı olabilirsiniz.
Evet.
Yani bunu yapar iseniz başarılı olursunuz. Yani eğer sosyal medyadan öyle bir şeye ihtimal vermiyorum ama engellediyse yanlış yapmış.
Yok yani engel de var. Şöyle bir şey var. Mesela bir meclis haberinde bile meclis toplantısı var diye haber bile edilmiyor. Ya bir bakıyorsun biri bir oradan bir şey yazmış. Adam gazetecilikle falan alakası yok muhatap olduğu kişilerin şimdi. Ona cevap yetiştirmeye çalışıyor. Komik böyle şeyde. Ya bir de şu geçen süreye bir bakalım şeyde bir e, evet.
Evet. Bir de şuna parantez açmak istiyorum. Çünkü yani Yıldıray Sapan noktasında şöyle. Dosyayı bilmiyorum. Yani Mustafa Başkan'ın ne...
Yok biz orada biz suçlama şey.
Dur şuna geleceğim. Mustafa Başkan neyle suçlanıyor bilmiyorum. Ee, o konuda fikrim yok. Yalnız Yıldıray Bey e, Cumhuriyet Halk Partisi tarafından ihraç edilmiş bir şahıs, eski bir milletvekili.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partili değildir Yıldıray Bey. Şunu, evet, eski, bunun altını çizelim.
Eski Cumhuriyet Halk Partili diyor.
Eski Cumhuriyet Halk Partilidir.
Evet, evet. Evet.
Antalya için büyük bir kazanç ve güzel hizmetleri olan Ümit Uysal hakkında da e, iddialarda bulunan, temelsiz iddialarda bulunan bir şahıstır.
Evet. Evet.
O sebeple konuda bende şöyle bir karine oluşturuyor. Evet, karine oluşturuyor. Yani gözümüzün önünde bildiğimiz Ümit Uysal hakkında ve bu konuda e, hukukçuluğuna ve dürüstlüğüne güvendiğimiz at, e, şahsa bu işini yapabiliyorsa diğer konusunda tırnak çizmek gerekiyor.
Tamam. Bir şey demeyelim.
Evet. Evet.
Yani şimdi şöyle bir şey var.
Buyurun.
Biz artık Kumluca'nın projelerle anılmasını istiyoruz. Biz hiçbir ön yargımız yok Mustafa Köroğlu'na.
Evet.
Yok. Öyle bir şey yok.
Yani çağıracak, bak güzel bir şey, sonuna kadar yanındayız.
Evet.
Ama yaptığı yanlış da takip edeceğiz. Bak sonuna kadar takip edeceğiz.
O senin, sizin basın göreviniz.
Kesinlikle ondan. Yani kimsenin e, şu şu bu şakşakçılık falan bizden kimse beklemeyecek. Orada yok, öyle bir şey yok.
Evet.
E, ona geçeli çok oldu. Şeye gelelim. Şimdi bir belediye başkanı düşün. Bunları söyleyeyim de ben yani bilinsin. Yani şoförüne yıkadığı çamaşırı astıran bir belediye başkanı olabilir mi var?
Ya
Bir dakika, olabilir mi yani? Böyle bir şey var. Bu te, biz biz de gazetelerden okuduk işte.
bu gerçek değildir yani.
Gerçek gazeteler şeye yansıdı işte. Fotoğrafını başladı. dört yüz bin lira bir Hakçı Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı deniz obalarındaki yere iddia bu söylenenler. Hayır diyemedi. Bak.
Şimdi özelliğinde şöyle, e, burada e, şöyle ki
Evet.
İsa Bey, araya giriyorum da cümlelerinizi toparlarsanız
zamanımız mı daralıyor?
Evet.
zamanımız bitti maalesef.
Evet. Şöyle Kumluca Bey, şöyle elli yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı bir belediye. Bu konuda e, Cumhuriyet Halk Partililerin A'dan Z'ye üyelerin hepsinin Mustafa Başkan'ın başarılı olması için min, e, çok çaba sarfı içerisinde olduklarını biliyorum. Ve bu konuda herkes il örgütü de, merkezi teşkilatta, Cumhuriyet Halk Partisi'nin merkezi, me, merkezi örgütü de Cumhuriyet e, Mustafa Köleoğlu'nun başarılı olmasını istiyor. Onların başında Aydın Özer çok büyük emek veriyor.
Evet.
Ha, adeta
Aydın üzerinde ben üzüldüğü, e, mahcup olduğu kanaatindeyim.
adeta
Bak ağzından bir şey duymadım. Ben, ben, ben o kanaatteyim.
yani e,
Üzmesin yani. Aydın Özer'i de üzmesin ben.
şöyle üzmeyecektir. Yani biraz Mustafa Köleoğlu'na biraz zaman tanımakla gerekiyor.
Yo, biz bekliyoruz.
Yani evet, tanımak gerek.
Sorun yok.
Olağanüstü bir süreçten geçiyor. Dünyada, ülkemizde pandemi süreci içerisinde belediye hizmetlerini değerlendirirken bu pandemi hizmetlerini göz önüne, pandemi sürecini de göz önüne alaraktan değerlendirmek. O yüzden normalde bir belediye başkanının gelecek dönem başarılı olup olamayıp, gelecek dönem seçimi alıp alamayacağı ilk altı ayda belli olurdu önce. Şimdi bu süre pandemi sebebiyle iki, uzadı.
Uzadı.
İki yıla e, uzadı gözüküyor. O yüzden belediye başkanlarının önümüzdeki bir yıl içerisinde karnelerin devam edeceği gözlemleniyor. Bir de e, Fadime Hanım, son cümlem şu olacak. Yani nedir? E, biz programa gelmeden önce tarım, ticaret ve turizm konusunda belediyelerin değerlendirmelerini yapalım düşüncesiyle e, yapacak olunca iki bin yirmi yılında bu saydığımız Kaş, Demre, Finike, Kumluca tüm belediyelerin meclis kararlarını indirdik, irdeledik. E, tarım, ticaret ve turizm konusunda ele alınan bir tane meclis kararı yok. Bir tane Okan Başkan'ın Kekova isminin, e, Üç Ağız isminin Kekova olarak dönüştürülmesi var. Turizm yönüne ele alınabilecek. O yüzden buradan şunu söyleyelim, şunu dileyelim. Yani meclis üyeleri de meclis başkanlarını zorlasınlar. Tarım, ticaret ve turizm yönünden e, Soru önergeleriyle, teklifleriyle meclisi zorlasınlar. Yani kararlarla zorlasınlar, çalışmaya itsinler. Yani eğer bu meclis kararlarıyla ne tarım gelişir, ne turizm gelişir, ne ticaret gelişir.
Evet, teşekkür ederim İsa Bey.